İçel TV'den herkese sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktarmak için yeniden sizlerle birlikteyim. Mersin il geneli ve ilçelerindeki meteorolojinin vermiş olduğu değerlerle ilgili yine günlük bilgiler vereceğiz sizlere. Çoğunlukla güneşli Mersin il geneli 28 derecede. Gece saatlerinde ise açık hava etkisiyle 21 derecede olurken yarınsa yine bol güneş ışığı bekleniyor. Sıcaklık etkisi ise 29 derecede. Ve ilçelere dönüyoruz. Anamur'da gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte 30 derecede olacak. Gece saatlerinde açık havayla 20 derecede olurken yarınsa güneşli bir havayla 33 derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Ve Aydıncık'ta ise gün içerisinde güneşli bir havayla 29 derecede. Gece saatlerinde açık havayla 19, yarınsa bol güneş ışığıyla birlikte 32 derecede olacak. Ve bir sonraki ilçemizde Bozyazı'da da yine sıcaklık değerlerinin yükseldiğini görebiliyoruz. Gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte 30 derecede, gece saatlerinde açık hava etkisiyle 20, yarınsa yine güneşli bir havayla sıcaklık etkisini 3 derece daha yükseltecek, 33 dereceyle devam ettirecek. Mut'ta ise puslu bir havayla yine sıcaklık değerinin yüksek olduğunu görebileceğiz. 36 dereceyle gün içerisindeki sıcaklık seviyesi değişecek ve gece saatlerinde puslu havayla 19 derecede olurken yarınsa puslu bir havayla 38 derecede sıcaklık etkisini gösterecek. Ve günler gün içerisinde güneşli 26 derecede, gece saatlerinde açık hava etkisiyle 18 ve yarınsa güneşli bir havayla 30 derecede olacak. Ve Silifke ise yine gün içerisinde çoğunlukla güneşli 30 derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 19 ve yarınsa bol güneş ışığıyla birlikte 31 derecede etkisini koruyacak. Ve Erdemli gün içerisinde yine 28 dereceyle çoğunlukla güneşli. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 22 derecede olurken yarınsa yerini bol güneş ışığına 30 dereceye bırakacak. Ve Tarsus gün içerisinde çoğunlukla güneşli 28 derecede. Gece saatlerinde açık havayla 21 derecede olurken yarınsa bol güneş ışığıyla birlikte 29 derecede olması tahmin ediliyor. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktardım. Sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum.